Merhaba TDFC. Bugün sizlerle birlikte hani Toca Boca'da şu hani şeyim var ya benim mini fit kız Maria. İşte ben onun adını değiştirmeye karar verdim. Ama ara sıra da Maria diyeceğim. Ama Sakura oldu adı. Evet arkadaşlar, bugün bazı yenilikler yapacağım. O yüzden video açtım. Arkadaşlar başka ne yenilikleri açayım? Yenilikler yapayım yorumlara. Size güzel bir tarif göstereceğim burada. <gasps> Pardon. Yanlış yaptık. Rice. Sonra sucuk. Bakın. Kim yesin bunu, sen ye al. Etli de sucuk. Tavuk ve sucuk. Böyle de oluyor. O zaman bu çantaları çok beğendim. Ama almayacağım. Beğendim ama neden almıyorsun? Aa, bunlar marul mu? Saman gibi. Aa, ben bunu potato çantası değil mi? Ben bunu çok sevdim. Yeni evime alabilirim. Aa, arkadaşlar ben size söylemeyi unuttum. Yeni evimi göstereceğim. Nasıl oldu? Bakın arkadaşlar, burada şeyler var. Yemek. Bu yemekler böyle. Bir bakalım. Bu da arkadaşlar şey Melike. Sende ne var? Onun için. Arkadaşlar bazı eşyalar toplamaya geldim. Al Melike sen. Yani bunu al. Aa, burada ne güzel meyveler var. Bir tane yesem mi arkadaşlar? Bir dakika. O zaman geç videoya. Video. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir de evime yeni hazırlıklar çekiyorum. Burada bir sürü meyve var. Buraya kim bakıyor? Merhabalar, ben bak. Aa arkadaşlar kulağım geçti. Merhaba, ben buraya bakıyorum.
Aslında bu bayımız bakıyor. Merhaba. Ben bazı şeyler yemek istiyorum da. Olur. Ev hazırlığı mı yapıyorsunuz? Burada çekim yapmak yasak da. Aa, çekim yapmak yasak. Gideyim ben. Arkadaşlar, ben şimdi şey koyacağım. Gizli kamera koyacağım. Görmüyorlar şu an, ben geleyim. Tamam, kamerayı bıraktım arabaya. Bu kaç TL? Bir alana, iki alana bir bedava. Aa, tamam. Alayım o zaman. Teşekkürler. Peki kaç para? 50 TL. Hı, tamam vereyim, alın. Arkadaşlar burada çok güzel şeyler var. Aa, merhaba. Burası bedava. Bedavaya satıyoruz burada. Beleş. Yemeniz için. Aa, çok güzel. Arkadaşlar bakın. Havuç var. Havuç, havuç. Domatesleri de yiyelim. Seviyorum. Domatesleri seviyorum. Ay, neden oturdum? Oo, mantar var burada. Mantar çok severim. Şu kutuyu alsam mı arkadaşlar? Bu kutuyu gizlice alayım ben. Hayatım. Fairy. Efendim. Jimmy. Jimmy. Ben bu kutuyu götürüyorum. Al. Al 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 al. Sorsaydık. Ha, yok yok, bir şey olmaz. Sor. Ya, hırsızlık mı yapacaksın yoksa sen? Yok. Tamam sorayım, hadi ver. Bunu alabiliyor muyuz? Ben bunu çok beğendim. Asarım bir şeyler. Alın alın alın. Ha, tamam. Oha, patates şeyi. Yiyelim buradan. Ay, çiğ patates çok kötüymüş. <gasps> Arkadaşlar. Domates yerine salatalık falan yiyelim. Burada bal kabağı. Ay, bal kabağı. Bal kabağı var burada. Yum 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 yum. Çok güzel. Aa, burada başka şeyler var. Yiyelim. Yalnız buraya ben bakıyorum. İzinsiz yiyemezsin. Oradaki izler izinli. Peki bak çak. Ne çekiyorsun? Tut.
Çok güzel arkadaşlar bu elmalar. Hatta yeşil ve en çok kırmızı elmaya ben bayılıyorum. Bu muz da çok sağlıklı. Bir sürü vitamin var içinde. Siz de yiyin. Kesinlikle öneriyorum. Çünkü bayağı sağlıklı olursunuz. Hastaysanız kesinlikle yiyin hepsinden. Arkadaşlar ananas çok sevmiyorum. Don't leave us back. Yeah, yeah. Aa, çimen kesme aparatı. Bizim çimenlerimiz çok uzamıyor arkadaşlar, biliyorsunuz. O yüzden gerek yok diye düşünüyorum. Merhaba, merhabalar. Merhaba amcacığım. Evet. Aa, çaydanlık var. İçeyim. İçemiyorum. Aa, depoyu buldum bir dakika. Çalış. Pardon, pardon. Depo neredeydi? Evet arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada araya giriyorum, bir şey yapacağım. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar ben burada bir kedi gördüm. Alıp gidemiyorum da çok tatlı. Ay tırmalama be. Ay! Tırmaladı arkadaşlar. Püh sana. Bu kadar mı seviyorum? Aa, burada çikolatalı süt var. Sonra çilekli var. Normal var. Portakal suyu var. İçeyim. Fırlattım da. Arkadaşlar buradakiler paralıymış. Kendime bunlardan alacağım. Bir de bu maviden alayım. Alın para. Bunlar çok güzel, içeyim buradan. Arkadaşlar bakın ben burada bir şey buldum. Yiyeceğim. Bayağı güzel. Buradan bir şeyler çalsam mı? Neden çalıyorum? Çöpe attım. Evet arkadaşlar, bal kabağı. Ay çöpe attım yanlışlıkla. Bunlardan alacağım yeni evime. Bunu da alırım. Bir kovaya koyayım.
Evet arkadaşlar. Buradan bir şeyler satın alacağız. Almayayım arkadaşlar. Aa, mısır var burada arkadaşlar. Arkadaşlar, şimdi yeni evimizde bahçemi çok düşüneceğim. Yeni şeyler de gelecek. Arkadaşlar tamam. Alışverişimiz bu kadar mıydı? Evet arkadaşlar, böyle kameramızı gizli koymuştuk. Merhaba arkadaşlar. Alıyoruz. Tamam, gidelim. Bay bay. Bay bay.